Bu konuda söyleyecek sözü, yazacak yazısı olup da söylemeyen, yazmayan insanlar olduğunu biliyorum. Uzmanlar olduğunu biliyorum. Hepsi de çok büyük vebal altındadır. Hem bu dünyada hem öbür dünyada. Herkes şu şeyde ne şiş yansın ne kebap. İşte biraz da hükümet aleyhtarı gibi gösteriliyorsun bununla ilgili konuşunca.
Hı hı.
Halbuki hiç öyle bir şey yok. Bu konuyla ilgili aleyhte konuşan insanlar, sözleşmenin aleyhinde olan insanlar bizzat vatan millet dostu olarak görülmeli.
Evet.
Çünkü risk alıyor.
Evet. Hı hı.
Öteki tarafın savunanın arkasında Avrupa var, Amerika var, Grevio var, bütün feministler var, bütün LGBT'ler var, bütün insan hakları sözleşmecileri var, bütün feministler var.
Hı hı.
Ama aleyhte olanların arkasında bir Allah var.
Tonlayıp
Artı statümüzü, kariyerimizi, itibarımızı kaybetme riski de var. Çünkü çok ciddi bir kitleyi karşına alıyorsun. Bu kitlenin de ilkesi yok. Soros'u karşına alıyorsun.
Evet.
Graham Fuller'i karşına alıyorsun. Az şey mi bunlar?
Hı hı. Bu işin arkasında onlar mı var diyorsunuz destekleyenler arasında?
Bill Gates'i... Ya bu, biz şimdi şöyle yapıyoruz Akif Hocam. Sözleşmeyi şöyle yanaştırıyoruz gözümüze.
Hı hı.
Aa, üçüncü maddesi bunu diyor. Yedinci maddesi bu.
Ağaca bakarken ormanı görmüyoruz diyorsunuz.
Arkadaki tema şeyi görmüyoruz. Şimdi onun için onu diyekten söyleyeyim. Yani bizim kelli felli profesörlerimiz var, üstadlarımız var, psikologlarımız var. Onlar ontoloji yaparlar. Varlık var mıdır? Töz nedir? Köz nedir? Gelip de şöyle şey bir konuda konuşmazlar. Konuşanları da efendim şeyin avucuna iterler. Karşı tarafın. Hatta arada bir de çıkarlar, aman efendim bu tonda konuşmanın ne anlamı var? Şimdi geldiğimiz noktada zaten Cumhurbaşkanımız bir karar vermek üzere. Ama bunlar tarihe not geçsin. Artık her şey kaydediliyor. Zaten her şey kaydediliyordu kiramen katibin tarafından. Ama şimdi bir de sosyal medyaya geçsin. Tonu düşürün diyorlar. Tamam düşürelim ama karşı tarafta ton falan düştüğü yok yani. Şimdi bizim camiadan da savunanlardan birkaç tanesini izledim televizyonlarda.
Evet.
Ya kardeşim, ayete hadise söz söyletirsin, onu yorumlayalım dersin.
Maalesef.
Su sözleşmenin bir tane kelimesine dokundurtmazsın.
Ya.
Her şeyi de bir kılıf. Zehri, avuyu, evet, avuyu balla servis ediyorsun.
Kutsal metin oluyor hocam. Hı hı.
Şimdi baldan azıcık yiyeyim derken zehri de yemiş oluyorsun. Çünkü yanında o var. Şimdi bu sözleşmeyi savunmak kolay. Sözleşmeyi savunmazsan, savunursan modernsin, kadın hakları savunucusun.
Hı hı.
Aleyhinde bir şey söylersen gericisin, yobazsın, geri kafalısın, şiddet eğilimlisin, psikopatsın. Ya burada tamamen bir ikiyüzlülük var.
Soft
Bakın ben bu sözleşmenin hiçbir maddesine dokundurtmayan, hepsi doğrudur diyen bir kutsal gibi metin gibi görenlerin hiçbirinin bu işi bedava yaptıklarına inanmıyorum.
Net bir şey söylüyorum. Bu yani anlatıyoruz çünkü. Bakın ben en az 5-6 televizyon programına katıldım. Rapor yaptık. Ya kanaat önderleri var, gazeteciler var, yazarlar var. Ondan sonra düşünce insanları var, ilahiyatçılar var. Herkes konuşan ve bir de bunların birçoğu belli yaşın üzerinde yaşam deneyimi olan, hayat tecrübesi olan, Türkiye'de görmüş geçirmiş, gün görmüş, eyyam geçirmiş dediğimiz insanlar. Fakat bunlar hiçbir şey bilmiyor. Öte taraftan bir kesim işte feminizmin etkisi, globalleşmenin etkisi, modernitenin etkisi, bir de bizim muhafazakar camiadan söz ediyorum. Onlarda şöyle bir şey vardır. Kimseyi kastetmiyorum ama herkese de söylüyorum bunu. Şöyle bir şey vardır. Aman biraz batılı görülelim. Aman işte batıdan. Ya Profesör Çiğdem Kağıtçıbaşı, Türkiye'nin en ünlü sosyal psikoloğudur. Rahmetli. Koç Üniversitesi'nde de hocaydı.
Hı hı.
Şöyle derdi. Avrupa'dan mühendislik aleti ithal edin. Avrupa'dan neşter ithal edin. Avrupa'dan füze, robot ithal edin. Ama Avrupa'dan kültür, hukuk, aile, medeniyetle ilgili konularda bir şey ithal etmeyin. İyisini vermez. Vermez. Avrupa, bakın hiçbir şeyle ilgili umurunda olmayan Avrupa, biz bu sözleşmeden çekileceğiz diye hemen panikle kalktılar. Ya biz aslında cinsel eğilimden şunu kastetmemiştik. Bizim için cinsel... Böyle bir şey yapar mı Avrupa? Yani bizim kaygılarımızı giderir mi Avrupa? Gidermez.
Çekil.
Umurunda olur mu? Bu sözleşmeyi bizim için az önce bahsedildi. CEDAW'ı, Grevious'u, diğer vesaire ne kadar şeyi varsa, hatta bizim kendimize ait hukuk metnimiz yok. Bir tane yapalım diyoruz. Şu İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıralım.
Hı hı.
Yerine kendi kültürümüze, medeniyetimize, dinimize, neden dinimize uygun olmasın ya? Bu dinden neden bu kadar korkuluyor?
Evet.
Budizm'den korkulmaz, Yahudilikten korkulmaz. Bu İslam'dan neden bu kadar korkuluyor? Ve bunu savunan, sözleşmeyi savunan dindar, muhafazakar camiadaki hanımefendiler bu sözleşmeyi savunurken İslam'ın kaç tane ahkamına karşı geldiklerini, Heyet-i Nasuha gibi İslam'da karı kocanın arasını yapın diye ayeti kerime varken arabuluculuğu bu sözleşmenin yekten reddetmesi, gündeme bile getirmemesinin İslami bir ahkama karşı olduğunu bilmiyorlar mı?
Evet. Hocam, insicam bozmak istemem ama ben dün, ya önceki gün programda şu sözü duyunca açıkçası dehşet içinde kaldım.
Fevkalade biliyorlar. Fevkalade biliyorlar.
Yani eğer bu sözleşme kadına olan şiddeti engelleyecekse Diğer konulara gözümüzü kapatırız, tolere ederiz, diğerleri hiç önemli değildir. Yani Allah'ın birkaç hükmünü çiğneyecek bir sözleşme, diğer taraftan kadını koruyacak. Sanki kadını koruyabilecek tek sözleşme bu. Sanki bu ikame edilebilecek, yerine konabilecek başka hiçbir şey söz konusu değil. Allah'ın kelamı. Ama bu sözleşme için Allah'ın hakikaten kelamı olan 3-5 unsurun çiğnenmesinde zerre beis yoktur. Böyle bir savunmayı bir mütedeyyin olduğunu düşündüğümüz bir hanımefendinin yapması, hem de yani şey değil, bu yeni yetmelerden vesairelerden de değil, yani toplumda bir yeri olan, sözü dinlenen bir hanımefendinin bunu söylemesi dehşet içinde bıraktı açıkçası.
Toplumda yeri insanın ailesiyle belli olur üstadım. Sözüyle belli olur. Konumuyla, itibarıyla değil. Bakın hepsi acınacak hale geliyorlar.
Evet.
Hepsi acınacak hale geliyorlar. Aileleri kötü vaziyete geliyor. Ya bugün bir çocuğun annesinin babasının sözünü dinlememesi kadar feci bir durum var mıdır? Bu sözleşme ona hak verir. Bu sözleşmeye göre sen çocuğuna oğlum şöyle davran, kızım böyle davran dediğinde, biraz da bunu yüksek tonda yaptığında eylemin kerihliğine göre sen çocuğa psikolojik şiddet uygulamış oluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilerde bunu fark etmişler ki tedip hakkı diye bir hak. Hukukçular daha iyi bilir.
Hı hı.
Ekleyelim tedip hakkı. Yani çocuğu edeplendirebilmede biraz anne babaların sınırı olsun. Çünkü Avrupa'da ben Almanya'ya çok sık giderim, Norveç'e çok sık giderim. İsveç bu işlerin başladığı yerdir. Sandra Bem'le toplumsal cinsiyet eşitliği, hatta cinsel kimlik rolü kavramını ilk ele alan şeydir. Ve der ki toplumu kadın ve erkek olarak toplum insanı sıkıştırıyor. Belli kalıplara, belli rollere dönüştürüyor. Bunu kaldırmamız lazım diyen bir feminist kadın Sandra Bem.
Hı hı. Aile orada. Aile ne durumda orada?
Şimdi aile ne durumda? <laughs> Aileyle ilgili söz etmek için birkaç örnek vereyim. Mesela hani çarpıcı örnek ama herkes çarpıcı örnek veriyor. Şimdi ötekilerde efendim kadına şiddet lanetlenmesi gereken bir şey, tamam, ama varile dökülmüş, işte yakılmış birini gösteriyor.
Evet.
Yani sanki bütün erkekler varilleri var bahçelerinde. Vakayı yani bu bakın toplumu bitirmenin 2-3 yolu. İki önemli yolu. Bir, erkeği değersizleştirir, sert, psikopat, şiddet eğilimli gösterip onun babalık rolünü elinden alırsın.
Hı hı.
Erkek artık ağzını açtığında, bir şey söylediğinde sınır koyamaz.
Hı hı.
Çünkü o şiddet eğilimlidir. İkincisi de anneliği, ev hanımlığını değersizleştirmek. Çocuk yetiştirecek insan bulamazsın. Şimdi Norveç'in geldiği nokta. İsveç'in geldiği nokta. İsveç artık he she demiyor İngilizce'de, hen diyor. Hen İsveççe'de o demek.
Sözleşmeye göre çünkü daha doğrusu bu toplumsal cinsiyet eşitliği şeyine göre gideceği sınır yoktur bunun, onu söyleyeyim. Yani sınırı yok. Eşitliğin sınırı yok. ODTÜ'deki tuvaletler gibi de olursun. Hatta şu anda İsveç'te kızları da ayakta işettirmenin yollarını arıyorlar. Küçük tuvaletini kızların ayakta eşit olsun diye. Bunun sınırı yok.
Hı hı.
İsveç'te şu anda kızlara erkek, kızlara mavi, erkeklere pembe. Bizde de geçen yıl başlamıştı, bitirildiğini söylendi. Pardon, 2013-14'te başladı. Etcep diye bir şey. Yeniden yazmaya var mısın? Bu ya biz sözleşmenin metnine bakarsak bir şey bulamayız. Uygulamasına bakmak lazım. Uygulanan ülkelerde. Bunu söyleyince de diyorlar ki kardeşim Avrupa'da niye korkuyorsun? Senin ailen güçlüyse bir sözleşmeyle mi bozulacak? Ben de doğru aslında güçlü bir aile bir sözleşmeyle bozulmaz ama keşke sözleşme olsa. Yani sözleşme bunun sembolik hale gelmiş artık çıkabileceği en üst nokta.
Hı hı.
Cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet eşitliği veyahut ne deniyor? Toplumsal cinsiyet. Şimdi bakın,
Roller.
Adaleti.
bakın, bakın, o iş öyle değil. Şimdi şöyle ben buradan göstereyim. Bakın. Toplumsal cinsiyet akışkan mıdır? Bu kitapları çocuklar artık çok okuyorlar. Şimdi şu anda en büyük tehlike queer denen bir şey. Queer. LGBT'nin K, Q. Ben LGBT'ye karşıyım. Elimden gelen her mücadeleyi de veririm. Bunun ekol haline gelmemesi için. Kenarda köşede sorumlu, efendim ne bileyim ayrık, farklı bir grup olarak durabilirler. Benimle eşit olamazlar. İnsan hakları açısından eşit olabilirler. Ama toplumda ben şöyle bir şey yapıyor mu? Akşama kadar kalkıp Taksim Meydanı'nda herkes evlensin, 4 çocuk sahibi olsun. Herkes 4 çocuk sahibi olmazsa dünya yaşanmaz. Bu eşitliğe aykırıdır. Bağırıyor mu? Benim inancıma göre böyle. Evleniniz erkenden. Venkihul eyyama. Bekarlarınızı evlendiriniz.
Hı hı.
Efendimiz de ne diyor? Ümmetimin çokluğuyla iftihar edin. Ben bunlara pankart yapıp Taksim Meydanı'nda, işte yokuşlarda, şurada burada bunları bir manifesto olarak, bir toplumu yönlendirme, bir PR olarak yapıyor muyum? Veya bu devlet yapıyor mu? Ve bu dini bir gereklilik. Bana göre Allah'ın bir şeyi veya tam tersini yapıyor mu? Elime bir pankart alıp akşama kadar bunlar Lut peygamberin ismini de kullanmamak lazım. Aslında bu kelimeleri çok kullanmamak lazım.
Ama Türkçe'ye yanlış geçirmiş hocam.
Yani bu, evet, bu pisliği yapanlar, bu kendi cinsiyle eynneküm lete'tune ricale şehveten min dunin nisa.
Evet.
Siz kadınları bırakıp erkeklere mi yaklaşıyorsunuz?
Ayeti kerimesinin anlamını sağda solda PR yapıyor mu? Yapmam lazım aslında. Bir emri bil maruf olarak biz buna farz.
Hı hı.
Bunu yapmıyorsak şu anda boşa konuşuyoruz. Emri bil maruf budur. Nehyanil münker. Biz münker kötülüğü nasıl nehyedeceğiz? Şu anda evimizin dibine kadar gelmiş. Telefonun içinde var. Şimdi biz bunları yapmıyorsak, yapmamamız büyük bir hata, ayıp.
Hı
Yapamıyorsak, ötekinin de kalkıp love is love, ondan sonra fahişeyim, affedersiniz, sürtüğüm, Lilith'in kızıyım, devlet bilmem seni ne yapayım
hı.
gibi ahlaka muayir, insana muayir, bırakın ahlakı şeyleri söyleme hakkı yok.
Fıtrata.
Şimdi bu LGBT'ye bu yüzden karşıyım. Bunun PR olarak yapılmasını lanetliyorum da.
Hı hı.
Arkasında da bu üçüncü cinsiyetçiler var. Sözleşmede bunun bir parçası. Üstten bakalım. Yani dedim ya, metni çok gözümüze yaklaştırırsak arkadaki ormanı görmüyoruz. Şimdi <clears throat> Norveç'te aile bitti. Evlilik bitti. İnsanlar evlenmiyor. Çünkü evlilik külfetli bir şeydir. Çoluk çocuk bakacaksın. Bunun yerine alternatif şeyler arıyorlar. Hatta insanlar Avrupa'da 5-10 yılda bir cinsiyet değiştirme akımının yaygınlaştırmanın peşindeler. Ya 10 yıl kız gibi yaşarım, 10 yıl erkek gibi yaşarım. 10 yıl ikisi birlikte yaşarım, 10 yıl hiçbiri yaşarım. Yani biseksüel, aseksüel, homoseksüel, transseksüel hepsini deneyelim diyor.
Allah.
Hazzın geleceği son nokta budur. Hedonizm.
Hı hı.
İnsanoğlu kendini bir şeyleri rasyonalize etmeye başladığında, makul göstermeye başladığında artık kendini tanıyamaz. Öyle zamanlar olmuştur. Sodom Gomore'ler, işte bu İtalya'daki vakalar, yanardağın şey oldu.
Evet.
İnsanoğlunun onun için bazı sınırlar koyması lazım. Ahlaki, insani. Bu LGBT'nin artısı çok kötü bir şey. Ve bu sözleşme bunlara yasal zemin oluşturuyor. Bunu söylediğimizde diyorlar ki kardeşim onlar da insan. Eyvallah onlar da insan. Ama sen ailenin içerisine aileyi, kadını koruyacağım. Ya kadına şiddetle mücadele diyorsun. Orada cinsel yönelimin ne ilgisi var?
Hı hı.
Müstakil bir sözleşme ise kadına şiddetle ilgili ki öyle ev içi şiddet, ev içi de demeyelim, aile içi dememiz lazım ama maalesef domestic violence'ı ev içi şiddet diye aldılar.
Hı hı.
Orada da ayrı bir
Hı hı.
triveri var, numara var. Şimdi ev içinde cinsel yönelimin ne ilgisi var?
Yani ev içi şiddeti korumaya yönelikse bu cinsel, yani bizim toplumumuzun %90'ında evde şöyle mi? Bir gay var, bir lezbiyen var, işte bir transseksüel var. Öyle mi bizim evlerimiz?
Hayır.
Şimdi bunu söyleyince de diyorlar ki efendim olası vakalar. Olası vakalarla ilgili ayrı bir şey yap. Ona da şöyle de minor groups de.
Hı hı.
Minor groups. Şeye de öyle de minor groups'un içerisine. Bilmiyorum hukuki açıdan mümkün mü ama mantık makul geliyor bana. Onun içerisine ikinci evlilikleri de koy. Ki kalmadı artık. Yani bugün 80 yaşındaki teyze bile biri seninle evleneceğim, eşimi kaybettim dediğinde bir amcaya önce resmi nikah yapalım diyor. Devlet nikahı. Ya kalmadı o artık.
Yani son dönem azaldı ama bu Lütfü Hocam bahsettiği, vurguladığı bir husus vardı. Belki onunla ilgili artan bir şey var ama.
Ona ayrı, ona ayrı hocam. Zehiri, yani zehiri balla servis etmenin bir anlamı yok. Ona ayrı. Ona getireceksin, ayrı bir alt madde koyacaksın.
Hı hı.
Hepsinin içine koymayacaksın.
Hı hı.
İşte efendim cinsel yöneliminden, diniden, sözde namus.
Evet.
Sözde namus ne? Falan.
Evet.
Ya bunlar çok konuşuldu. Artık bunlara girmiyorum. Ben LGBT'nin Q'su, artısı, buralara dikkat etmek lazım. Ve çok ilişkili. Efendim diyorlar ki bunu konuşunca niye LGBT'yi getiriyorsun? İlişkili.
Evet.
Buna en çok sevinen kim? Ben sevinmiyorum. Muhafazakarlar sevinmiyor. Aileyi korumayı isteyenler sevinmiyor. Buna en çok sevinen Kaos GL, ondan sonra Soros, efendim Türkiye'deki bazı ucu Avrupa'da, Batı'da olan, Siyonizmin elinde olan firmalar, dernekler. Bakın onlar burada. Şimdi bakın şu toplumsal cinsiyet eşitliğinin bir efendim kılavuzu bir yerde yapılmış.
Hı hı.
Diyor ki burada, şurada şunu bir şey yapayım. O hafta cinsiyet ameliyatı olmak istiyorum diyor. Bir karikatür.
Çocuklara yönelik bunların bir kısmı hocam, evet.
Uygulamalar bunlar. Bakın uygulama bu. Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği diye görünüyor ama renge bakın. Ne rengi bu?
Bu LGBT renkleri hocam.
Tabii tabii hepsi böyle. Bunların şimdi bakın bu Ankara Barosu'nun hazırladığı, Ankara Barosu'nun hazırladığı bir şey geçti artık herhalde, ortada geliyor ama şu Ankara Barosu'nun toplumsal cinsiyet eşitliği kılavuzu.
Hı hı.
Bu ne renkte? Bu da aynı renkte. Böyle çok örnek var. Bu İzmir Belediyesi'nin toplumsal cinsiyet eşitliği rehberi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir de bunu neredeyse insanların, affedersiniz ama yatak odasına kadar cinsiyet eşitliği sokmaya çalışıyorlar. O kadar büyük paralar, o kadar büyük projeler. Yani çocukların zihinlerini küçük yaştan itibaren Bu eşitlik o İsveç'in geldiği hen, he, she yok artık. Yani kız erkek yok, hen var. Ve o henden hem kadın gibi hem erkek gibi davranmasını istiyorlar. Problem burada. O LGBT'nin sonundaki Q, queer. Queer ne demek?
Hı hı.
Sorgulayan cinsiyet, questioning,
Hı hı.
tuhaf cinsiyet. Bunun Türkiye'de de temsilcileri var. Serdar Turgut yazdı. Ertuğrul Özkek, Serdar Turgut, Oray Eğin, bunlar bu işi makaleleri var. Olduğu için, basına şey olduğu için söylüyorum. Diyor ki ben onu işte diyor tuhaftır diyor. Biraz kız mıdır erkek midir belli değildir diyor. Aslında bu queer akımına çok da iyi uyar. Queer ne? Her erkeğin içinde bir anima, kadınsı yön. Her kadının içinde bir animus, erkeksi yön vardır. Allah-u Teala insanın erkeğin içine kadını, kadının içine erkeği koyarak yaratmıştır. Bunun dengesini, bunun toplumdaki yansımasını belirleyecek şey ailedir, toplumsal rollerdir, kalıplardır, namustur, töredir, ırzdır, değerdir, kültürdür, bunlardır. Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği teorisi diyor ki bunları çıkarın.
Hı hı.
Çocuğu doğduktan sonra kendisi gibi olmasına bırakın. Kendisi gibi olsun. O akışkan haliyle bir oraya gitsin, bir buraya gitsin. Sonunda hiç kimseye bakmadan kendisi belirlesin ne olacağını.
Hı hı.
Biyolojik olarak, seks olarak erkek doğmuş olabilir ama gender olarak kadın olabilir diyor. Bunu da bırakın, kendisi seçsin diyor.
Hocam,
Yani olay budur aslında. Çok uzatmayalım.
kendisi seçsin meselesiyle ilgili kısaca şunu sormak istersem. Şimdi geçenlerde Avrupa'da bir vaka vardı. Bir aile içinde hanım erkek çocuğuna ilaçlar veriyor. İşte östrojen seviyesini artırmak için ve eşin
Yaparsın, çok kolay.
yani şimdi bu sözleşme normalde kadın ve kız ayrımı yapmıyor. Aile için yapmıyor.
Yapmıyor.
Şimdi ve benim kız çocuğuma yüksek sesle ders çalış veya benzeri bir sözümü psikolojik şiddet olarak algılarken veya hakime bu yönde takdir yorum yapma yetkisini verirken eşlerden bir tanesinin çocuğunun cinsiyetiyle oynayabilme, bunun hakkında hatta cinsiyetinin yaratılış cinsiyetinin tam tersi eylemlerde yapabilmesini sağlama imkanı vermesi. Mesela bir tane Hollywood yıldızı var, Güney Afrikalı Charlize Theron, iki tane siyahi çocuk evlat edinmiş, kız gibi giydirip dolaştırıyor. Bunu mesela niye psikolojik şiddet olarak algılayamıyoruz biz? Bu çocuk henüz
Türkiye'de de var.
Türkiye'de şimdi yeni yetme sözde sanatçılar, hani sözde bilmem şeyler diyor ki çocuğum cinsiyetini seçmek isterse işte bir transla evlenmiş kendisi.
Hı hı.
Çocuğum da evlendiğim partnerim gibi. Bakın bu partner kelimesi çok tehlikeli. Onu hemen açayım şu trans şeyini. Olursa diyor ben karışmam diyor çocuğuma.
Hı hı.
Gerçekten de sözleşmeye göre çocuğumuz, herhangi birimizin çocuğunu, bakın bunu bırakın. AK Partilisi, MHP'lisi, İyi Partilisi, CHP'lisi, Türkiye'de en marjinal bir partiden, işte yok öyle bir parti belki ama hani dinle, Allah'la, Kur'an'la hiçbir ilişkisi olmayan bir kesimden birine soralım şu sözü. Çocuğun cinsiyet değiştirmek isterse bu sözleşmeye göre onun cinsel yönelimi olduğu için yaşı kaç olursa olsun hayır diyemiyorsun.
Hı hı.
Bunu kabul ediyor musun? Soralım bakalım.
Evet.
%99.9'u hayır der.
Hı hı.
İnsan olan hayır der. Ama şu anda acayip gündemde bu bahsettiğiniz şeyler. İşte cinsiyetin. Dedim ya, Avrupa'da bir akım çıkıyor.
Hı hı.
10 yılda bir kadınsak erkek olalım. Yani hazzın sınırları yoktur.
Yani zorla
Anlamın sınırı vardır. Anlam üzerine yaşarsan kendine sınır koyarsın, hayatta ilke koyarsın. Haz üzerine yaşar, işte love is love, o LGBT'nin artısındaki bir pedofili, zoofili, hayvan şeyciliği, hayvan hakları sözleşmeleri, bu afişleri görmüyor mu?
nekrofili.
Nekrofili, ölüyle ilişki.
Hı hı.
Bakın şimdi yeni çıkacak, 10 yıl sonra bunları konuşacağız. Ya bunları bugün göremeyeceğiz. 5-10 yıl sonra göreceğiz. Biz onun için dedim ya, tarihe geçsin diye konuşmayanlar da hem bu dünyada hem öbür dünyada vebal altındadır.
Hocam 10 yıl önce bugün bu konuştuğumuzu da göremiyorduk zaten. Sıkıntımız o.
10 yıl önce biz eşcinsel gay may konuşabilir miydik ya kadınla erkekli? Utanırdık, tedip ederdik, tehettüp ederdik.
Evet.
Bunları ağzımıza alamazdık.
Hı hı.
Bunları çoluğun çocuğun şimdi normal yani çekirdek yerken konuştuğumuz konular oldu. Bu sistematik duyarsızlaştırma, bu haşlanmış kurbağa sendromu. Zaten istenilen...
Hocam zinayı hiç konuşmuyoruz artık. Farkında mısınız? Zinayı hiç konuşmuyoruz. Zina gayet meşru bir şey oldu.
Ya zinaya razı herkes. Bir dakika.
Herkes razı, aynen öyle. Herkes
Ben size bir şey söyleyeyim. 14 yaşında anne, kızı İmam Hatip'te, hanımefendi geldi. Hocam benim kızıma bir erkek arkadaş bulmak istiyorum. Neden? Ben emin değilim diyor. Kızlara mı ilgisi var, erkeklere mi ilgisi var? Siz ne zinasından söz ediyorsunuz? Annenin derdi bu. Bu akışkan cinsiyet mahvedecek. Bakın beni arayanın haddi hesabı yok. Kaan diye bir çocuk geçenlerde aradı. Ben erkek miyim? Erkeksin oğlum. Ama böyle düşünüyorum. Okumuş bu akışkan cinsiyeti, şunu bunu. Eşeğin kafasına bir karpuz kabuğu düşürdün mü bir daha bu. Oğlum erkeksin. Git hoca buldum, ürolog. Yap şeyini, hormon testini yaptırdı. Erkek. Gene soruyor ben erkek miyim? İstenen bu zaten. İstenen bu.
Israrla olan.
İstenen bu questioning, sorgulayan cinsiyet. Eşitlik meşitlik de hikaye. Herkes sorgulasın. Kimse erkek mi kız mı olduğunu hissedemesin. Böyle olunca ne olur? Evlenmez. Evlenmezse aile biter. Aile biterse ne olur? Biz güçlü ailesi olan, güçlü kadını erkeği değil. Bakın boş verin güçlü kadını, güçlü erkeği. 50 yıl sonra herkes güçlü olsa ama evlenmese o toplum biter.
Evet.
Cinslerden biri güçlenince de evlenmez.
Hı hı.
Evlenmez. Güçlü kadının geleceği nokta feminizmdir. Güçlü erkeğin geleceği nokta ataerkillik, yanlış ataerkilliktir ve bunlar evlenmez. Evlenmesi senin istediğin kadar topun, tüfeğin, füzen olsun. 50 yıl sonra Norveç'in geldiği gibi miras bırakacak insan bulamazsın ve süs köpeğine miras bırakırsın.
Hı hı.
Şu anda Norveç'te konuşulan yasa süs köpeğine miras. Çünkü çalışmıyor insanlar.
Evet.
Çalışmayınca ne oluyor? Üretim yok. Serserilik maaşı da var. Türkiye'deki asgari ücretten fazla işsizlik maaşı var. Çalışmıyor. Devlet de en son demiş ki madem biz bunları motive edelim ne yapalım? Evcil hayvanla miras bırakma yasası çıkarmış. Bari onun için çalışsın. Biz çoluğumuz çocuğumuz için çalışıyoruz. Bıraksın da böyle yaşayalım. Yani 3-5 tane vakayı adiyeyi böyle ısıtıp ısıtıp bizi de böyle şiddet eğilimlisi gibi gösterip, bakın bu da çok önemli bir PR. Bunun aleyhinde konuşanları hemen şiddet eğilimlisi gösteriyorlar. Ya gelsinler baksınlar bizim neremizde şiddet var.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu konuyla ilgili, erkek şiddet eğilimisi göstermeyle ilgili dün önceki gün yine aynı programda bir gazeteci hanımefendi şu cümleyi kurdu. Eğer dedi eşinize şiddet uygulamıyorsanız sözleşmenin size dayanan, size hitap eden hiçbir tarafı yok. Neden korkuyorsunuz?
Anlatıyoruz, bir tanesine cevap versin.
Şimdi o hanımefendi şu soruyu sormak lazım. Eğer cep telefonunuzla iletişim kurarken hiçbir suç unsuru olacak cümle kurmuyorsanız bırakın devlet yargı kararı olmaksızın cep telefonunuzu dinleyebilsin. Ne sakıncası var?
Dinlesin. Aynen öyle.
Desek doğru bir soru sormuş olur muyuz? Yani bu toplumun kendini güvende hissetmesi, erkeğin ve kadının kendini güvende hissetmesi için böyle bir sözleşmeye ihtiyacı olduğu kanaatinin bir Müslümanda oluşmasını ben imkansız görüyorum normalde ama daha bu şu kısa ömrümüzde çok imkansız şeyin gerçekleştiğini göreceğiz maalesef gibi görünüyor.
Aynen öyle. Evet.